Merhaba çocuklar, hoş geldiniz dersimize. Uzun bir ara vermiştim. Artık buradayım. Umarım bundan sonra daha sık görüşürüz. Ondalık gösterimi verilen sayılarla toplama çıkarma yapacağız. Burada dikkat etmeniz gereken demiştim derste hatırlarsanız. Toplama ve çıkarmada basamak aynı basamak isimleri, basamak değerleri diyelim. Alt alta gelmeli. Yani onda birler basamağı, onda birler basamağıyla, birler basamağı, birler basamağıyla bu şekilde çözebiliriz ancak. Hemen birinci işlemimi yapıyorum. 12 tam, onda 5, 6 tam, %67. Topluyorum. Şuradaki boşluk için ne yapıyorduk çocuklar? 10'la genişletilmiş hali olan 12 tam %50'yi kullanıyorum. Biz buna kısaca virgülden sonra sayının en sonuna 0 eklenebilir diyorduk hatırlarsanız. Hemen topluyorum. Elde 1. Eldelerinizi mümkün olduğunca uzağa yazın. Çünkü buradaki elemanlarla karıştırıyorsunuz çocuklar, tamam mı? 6, 2 daha 8, bir de elde 9, 1 aşağı. İşte bu kadar. Gelelim çıkarma. Çıkarmada da yine aynı isimli basamaklar alt alta gelmeli. Sıfırımızı koyuyoruz. Onunla genişletilmiş hali gibi düşünüp. Evet, 10'dan 2 çıktı 8. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı 2. Virgülüm aşağıya ve bu kadar. Hemen 4 tamdan 2 tam onda 2'yi de çıkaralım. <coughs> Pardon. Yazıyorum şuraya. 2 tam 4 tamın altına ve 2. Şimdi burada hiç ondalık kısım yok. Sorun değil. Biz orayı neyle dolduracağız zaten? Sıfırla. Sıfırdan 2 çıkmaz. 10'dan yani bir tane birlik alıp 10'da 1 olarak bozdurdum. O yüzden 10'dan 2 çıktı diyorum çocuklar. 3'ten 2 çıktı 1. Bu kadar. Gelelim şu sorumuza. 1 tam onda 4 ile A'yı ne yapıyormuşuz? Topluyormuşuz. Ne bulmuşuz? 2 tam onda 2. 2 tane toplanan bir de toplam yani sonuç var. Bir diğerini bulmak için toplamdan bunu ne yaparız? Çıkarırız çocuklar. 2 tam onda 2'den 1 tam onda 4'ü çıkarırsam A değerini bulurum. 2 aşağıya çünkü burada 0 var. 1'den 4 çıkmaz. 11'den 4 çıktı 7. 1'den 1 çıktı 0. Bu A'nın değeri. B'ye bakalım. Şimdi eksilen çıkan fark çocuklar. Çıkanla fark ne yapabiliyordu? Yer değiştirebiliyordu. O zaman 3'ten 1 tam onda 2'yi çıkarırsam şuraya sıfırımı koyalım. 10, burası 2, 8, 1. Bu da B'nin değeri. İkisini topluyorum şimdi. 0 tam %72 ile 1 tam Onda 8'i topluyorum. Elde 1, 1, 1 daha 2. Virgülüm aynen olduğu gibi aşağıya. Tamam mı? Umarım anlaşılıyordur. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. <coughs> İki tane de şekilli sorumuz var çocuklar. Hemen bakalım. ABCD bir dikdörtgendir. Verilenlere göre çevre uzunluğunu bulunuz. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşittir. Buraya da aynısını yazıyorum. Buraya da aynısını yazıyorum ve hepsini topluyorum. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bu ikisini toplayıp 2 ile çarpabilirsiniz. Dilediğinizi yapın. Bir tam. Yalnızca yazarken basamakların alt alta gelmesine dikkat edin, tamam mı? 9 1 daha 10, 9 1 daha 10. Yani burası ne yapmış oldu çocuklar? 20. Elde var 2. 4, 8, 9, 10, 12. Ve bu kadar. Yandaki üçgenin çevre uzunluğu 8 tam onda 5 santimetre ise uzunluğu verilmeyen kenarı bulunuz. İki kenar verildiği için çocuklar bu ikisinin toplamını hemen belirlemeliyim. Ve toplam çevre uzunluğumuz 8 tam onda 5'ti. 5 tam onda 8'i çıkarıyorum. Burada 7 kaldı. 15'ten 8 çıktı 7, 7'den 5 çıktı 2. Verilmeyen kenarımız 2 tam 10'da 7'ymiş çocuklar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.